Birlikte karakterimizi yapıyoruz.
Konuşuyorsun, dalga mı geçiyorsun yoksa beni delirtmeye mi çalışıyorsun çözemedim ama.
Hadi başlayalım. Evet, şimdi hemen em, saç alalım. Ama saç buradan almayacağım. Ee, saçımı başka bir saç yeri var. Oradan almak istiyorum.
Her şey güzel. Güldük, eğlendik.
Şöyle. Ee, buraya girelim.
Yok canım, gidiyormuş gibi yapıyorum.
Ay buraya değil pardon.
Sonra sen de benim gittiğimi zannedip gideceksin ya.
Klasik yüzlerden sonra hemen bacak bacaklara girelim.
Geleceğim, bütün suyu içeceğim. Tamam mı?
Yani Mehmet ya. Sen var ya çok enteresan birisin ha. Ya ben seni evine bırakırım.
Bacağımı çıkartayım böyle.
Ayıp ediyorsun ama ha.
Araba da mı var?
Ee, bacağım böyle kalsın istiyorum.
Arabam yok ama akbilim var. O da boş.
Ne?
Ama ben öğretmenim. Ben de öğretmenim. Ben de öğretmenim. Ben de öğretmenim.
Evet. Buraya geldim. Arkadaşlar burası hemen birazcık zayıflatalım biz bunu.
Gerçekten mi?
Mesela şöyle bir şeylik yeter bence.
Ben planla diyebilirim. Buradan eve kadar yarışalım.
Ya zaten şöyle evet,
Tamam mı? Tamam. Hem eğlenmiş oluruz, hem spor olur, sağlık kazanmış oluruz, hem de bedavaya geliriz.
şöyle. Evet tamam, bunu yaptıktan sonra kıyafetlere girelim.
Ne dersin?
Oğlum sapıttın mı sen lan?
Ee, hemen buradan
Hırsızlık yapmak için sadece kadın çorabı yetmiyor demek ki artık.
Ne diyorsun abi, gerçekten anlamıyorum. Ne bu, yeni pazarlık yöntemi?
klasik gömleklere girelim.
Dalga mı geçiyorsun lan benimle?
Ne diyorsun abi ya?
Klasik gömleklerden ise
Malları alacak mısın, almayacak mısın?
Alacağım alacağım. Nereden aldın sen bunu?
hmm,
Bizim çocuğun oyuncakları abi.
bu değil.
Evde çok yer kaplıyordu. Hanım götür sat bari dedi.
Bunu mu giysem ya da e, üstümde bu değil de bu olsun istiyorum.
Hanım götür sat bari dedi. Ben de bunu yedim. La oğlum çalmışsın ya sen.
Bu kalsın.
Tebrik ediyorum Kubat abi, en sevdiğim yer.
Klasik tişörtler değil, klasik pantolon,
Alıyor musun, almıyor musun abicim?
Alacağım alacağım. Kim malı mı lan bunlar?
pantolonlar.
Evet ama Türkiye'den çaldım. O yüzden üç kuruş teklif etmezsen sevinirim.
Ee, buradan ise
Vallahi hepsine yüz lira veriyorum ben.
Mesleği bırak diyorsun yani.
Yok yok seksen lira veririm diyor.
bu olabilir.
Evet abi, ver çabuk.
Bak bu olsun.
Ne vereyim sana?
sekseni.
Ee, hemen buraya girelim.
Al bakalım. Arkadaşım hani bir daha çanta bana almayacaktın, ne oldu?
Saç alacağım ama ben bu sefer vazgeçtim.
Sözünü tutamadın değil mi?
Şeyden alacağım saçı.
E tabii. Oğlum ben valla şifayı buldum ha.
Bu saçı alacağım ama yüz almayı unuttum.
Bence de kapmışsın arkadaşım. Çantı mal almaktan hastalık değil keyif alıyorsun ha.
Bu kalsın. Saçı alırım ben şimdi hemen.
Neyse bana müsaade. Hayırlı işler.
<laughs> Evet, saçımızı alalım hemen.
Bilmiyorum lan ben gerçekten iyi değilim bak. He belli oluyor. İki şeyin
Saçımız e, bu sefer değişik yapacağım. Bunu istiyorum ben.
Nasıl iyi olabilirsin ki? İyi insan değilsin ki bir kere, nasıl alırsın yani?
Saçım bu olsun istiyorum.
Allah Allah şaştım bu işe ya.
Şuraya girelim.
Allah'ım ben seni anlayacağım bir gün anlayacağım yani. Hayırlı işler. Sizde yeni var mı acaba?
Şu ha, ifadeler buradaymış. Ben aksesuarlara girmişim.
Yemek odası takımı mı? Evet.
Evet, ifadelerden
Ne oluyor lan burada? Selamünaleyküm.
ya o değil de şu kalsaydı.
No Frost satıyor musunuz? No Frost. Yes Frost. Tabii. Oğlum ben kendimi çok kötü hissediyorum.
Bu değil.
Vallahi kusacağım var ya.
Ama tam tam bu kalsın.
Gideyim eve azıcık istirahat edeyim, dinleneyim, sen ilgilen. Burada depoya kaldı.
Em,
Ana! Kusuyorum ya oğlum. Hadi git git. Hadi git.
stadyum.
Bu, bu, bu güzelmiş. Ben bunu beğendim. Bir dahaki aldığımda Robux'u ee, bu sefer ee, başka ifade, animasyon ifadeler falan filan alacağım. Animasyonum şu anlık yok. Animasyon olarak şunu alacağım. Robux alınca. Şu iki yüz elli olan e, mesela şu göstereyim hemen. Bu iki yüz elli olan bunu alacağım hemen. E, yürüme olarak da zaten öyle. E, karakterimizi yaptık. Sizi seviyorum ve görüşürüz.